Kartal Belediyesi'nin değerli başkan yardımcıları, meclis üyeleri, birim müdürleri, Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Sayın Ezgi Kılıç ve değerli yönetimi, Gedik Üniversitesi Rektör Yardımcısı Sayın Halil İbrahim Uğraş ve Gedik Üniversitesi'nin değerli akademisyenleri, Öğrenci Veli Derneği Genel Başkanı Sayın Ömer Yılmaz ve değerli yönetimi, değerli basın mensupları, sevgili öğrenciler, kıymetli veliler. Kartal Belediyesi ve Makine Mühendisleri Odası'nın birlikte düzenledikleri Bilim, Mühendislik ve Teknoloji Yaz Kampı'nın birinci dönem kapanış etkinliği ve sertifika törenine hepiniz hoş geldiniz. Eğitimde fırsat eşitliği misyonuyla yürüttüğümüz çalışmada çocuklarımızın nitelikli eğitim almalarına katkı sağlamış olmanın mutluluğu ile sizleri aramızda görmekten çok mutluyuz ve değerli ailelerimizi de selamlıyoruz. Sertifika takdimini başlatmadan önce sizlere kısaca eğitim içeriğinden bahsetmek istiyorum. bir Temmuz'da başlayan dört haftalık yaz kampı programımızda toplamda altmış öğrencinin katılımıyla oyun tasarımı ve programlaması, algoritma, mikro denetleyici programlama, temel seviye elektronik devre tasarımı, üç boyutlu tasarım ve baskı eğitimleri verildi. Her biri on beş kişiden oluşan dört grup halinde kırk sekiz saatlik eğitim alarak toplamda yüz doksan iki saatlik eğitim gördüler. Bu süreçte öğrenciler oyun tasarımı yöntemlerini öğrendiler. Çizgi izleyen robot, engelden kaçan robot ve uzaktan kumandalı robot yaptılar. Tinkercad programı yardımıyla üç boyutlu tasarımlar yaptılar. Bu tasarımları oluşturup üç boyutlu yazıcı kullanarak kendi tasarımlarını hayata geçirmiş oldular. Tüm bu sebeple ben öncelikle tüm değerli hocalarımızı ve ekip arkadaşlarımı sahneye davet etmek istiyorum. Veliler, Veliler öğretmenlerimiz Muhammed Gürçay, Ömer Candar, Rıza Urtekin, yine Gedik Üniversitesi'nin değerli akademisyenlerinden Ergin Deniz Erbaş, Yeter Beriş, Atakan Seç, Ekrem Çetin Bigat ve değerli çalışma arkadaşlarım Hakan Adem Doğan, Nur Deveci İmrak, Murat Arslan ve Baran Akpolat. Kocaman bir alkış istiyorum.
Gerçekten e, bu süreçte çok büyük bir özveriyle çalıştılar. E, biz de bu sürece dahil olduk. Çocuklarımızın e, bu yapmış oldukları, tasarladıkları ve eğlendiklerini bu yaz döneminde şahit olduğumuz için çok mutluyuz. Yine Gedik Üniversitesi'nin değerli akademisyenlerine çok teşekkür ediyoruz. Bizim ricamızı kırmadılar. E, yani büyük bir özveriyle onlar da her hafta geldiler. Çok teşekkür ediyoruz. Ve ekip arkadaşlarıma da çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçek manada gece gündüz çalıştığımız bir süreçti aslında bu. E, o yüzden e, Adem abiye de özellikle teşekkür ediyorum ve onun e, ekip arkadaşlarına da çok teşekkür ediyorum. Alkışlarla uğurluyoruz hocalarımızı. Evet, e, şimdi sertifika törenine geçeceğiz. Tekrar büyük bir alkış istiyorum hocalarımız için. Tabii alkışın en büyüğünü de aslında sizlere e, ithaf etmek istiyorum. Siz de lütfen kendinizi alkışlayın. Çocuklarınıza bu süreçte hep destek oldunuz. E, onların bu süreçte şahitlik etmiş olduğunuz, e, yaz dönemlerini en iyi şekilde değerlendirmelerine yardımcı olduğunuz için sizlere de büyük bir alkış istiyorum. Kendinizi alkışlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde çocuklarımıza da büyük bir alkış. Onlar da bu süreci başarıyla tamamladılar. Şimdi sertifika törenine geçebiliriz. Önce açılış konuşmasını gerçekleştirmek için Sayın Ömer Yılmaz'ı, Veli Derneği Başkanı Sayın Ömer Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum.
Merhaba. Değerli Kartal Belediyesi Başkan Yardımcısı, Makine Mühendisleri Odası Şube Başkanı, Gedik Üniversitesi Rektör Yardımcısı, çok değerli velilerimiz ve sevgili çocuklar, ortak olarak düzenlemiş olduğumuz Bilim, Mühendislik ve Teknoloji Yaz Kampı birinci dönem mezuniyet programına hoş geldiniz. Evet, bu kısmı başarıyla tamamladım. Şimdi değerli veliler, değerli çocuklar, çok önemli bir karşılaşmayla karşılaştınız daha doğrusu. Bu karşılaşma sizin gelecekte meslek hayatınızda hangi mesleği seçeceğinize yönelik de bir karşılaşmaydı. O yüzden bu karşılaşmayı çok önemsiyoruz. Ee, bir yanıyla biliyorsunuz okullarda, şu anda Milli Eğitim Bakanlığı okullarında malum bazı yapıların çocuklarla karşılaşması var. Bakın inanın o kadar kıymetli bir karşılaşma içerisindesiniz ki bunu şu andaki heyecanınızdan anlayabiliyoruz. Biz Öğrenci Veli Derneği olarak bu karşılaşmaların Hani belediyelere örnek olmasını, özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'na örnek olmasını çok istiyoruz. Çünkü çocuklar hakikaten bu karşılaşmalarla kendilerini gerçekleştiriyorlar ve mutlu oluyorlar. Ve geleceklerine de yön çiziyorlar. Bu yalnızca teknolojiyle değil, bilimle, e, sanatla ve sporla da desteklenmelidir. Bütün yaz boyunca isteyen çocuklar okullarında, belediyenin açacakları bu kurslarda kamusal olarak ücretsiz bir şekilde bu kursları alabilmelidirler. Çünkü bizim çocuklarımız bizim geleceğimizdir, bu ülkenin geleceğidir. Onları hiçbir şekilde hiç kimselere heba edemeyiz. O yüzden öğrenci veli derneği olarak bunların takipçisi olacağız. Siz velilerden de bu talepleri çok yüksek tondan talep etmenizi istiyoruz. O yüzden bu grupları kapatmayacağız. Biz Veli Derneği olarak özellikle hangarda yapılan bu çalışmalar ve bizim kendi çalışmalarımızdan da sizi haberdar etmek için bu gruplarda kalmanızı ve burayı başka bir yere doğru evriltmenizi, yani hangar değil de işte bir veli grubu olarak bu çalışmaları sizi bilgilendirerek devam edeceğimizi buradan belirtmek isterim. O yüzden çocuklar, sizler bizim geleceğimizsiniz. Yüzünüzdeki bu gülücükleri, bu enerjiyi hiç eksik etmeyin. O enerjiyi bize aktarın ki biz de mutlu olalım. Ee, çocuklarımızın geleceğine, veliler sizlere de son sözüm şu olsun. Çocuklarımızın geleceğine sahip çıkın. Çocuklar bizim dedi, demin de söylediğimiz gibi bu ülkenin, bizlerin geleceği. O yüzden iyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Tekrar hoş geldiniz. Görüşmek üzere.
Ömer hocamız, sizi bir yere bırakmıyoruz. Şimdi birinci grup öğrencilerini sahneye davet ediyoruz sertifikalarını almak için. Alkışlarınızla.
Bu arada öğretmen arkadaşlar çok teşekkür ederim. Onlar işin kahramanlar. Ee, bu e, projede yer alan e, başta belediye personeli, makine mühendisleri odasının personeli arkadaşlara da buradan teşekkürlerimi bir borç olarak bildirmek istiyorum. Onlar olmasaydı tabii ki bu projenin gerçekleştirilmesi gerçekten çok zordu. Tekrar teşekkürler arkadaşlar.
Evet, alkışlarla sertifika takdimini kaldırıyoruz.
Hepsi benden uzun ama. Tamam, burası iyi. Gelin gençler, gelin biraz ortaya doğru.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz öğrencilerimizi. Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Gedik Üniversitesi Rektör Yardımcısı Sayın Halil İbrahim Uğraş'ı mikrofona davet ediyorum.
Teşekkürler. Herkese merhabalar. Evet, ne güzel ortaokul öğrencileriyle bir arada olmak. yirmi altı yıllık eğitimci, araştırmacı rolümün bana verdiği tecrübe şu ki, keşke ortaokuldan hemen üniversiteye alsak bu çocukları. O aradaki üç yılı kaybetmesek. Ee, hem öyle hem de bu gençlere çok fazla ihtiyacımız var. Dünya çok hızlı dönüyor. Ve ne yazık ki ülkemizde gençlerimiz toplum ekonomisine, endüstriye çok geç katılmış oluyor. Biz bu noktada İstanbul Gedik Üniversitesi olarak bulunduğumuz konum itibarıyla özellikle Kartal, Pendik, Tuzla bu bölgedeki tüm S T K'lar, belediyelerle ortak çalışmalar içerisindeyiz. Kartal Belediyesi de bu noktada en fazla gerçekten çalışma yaptığımız, ortak projeler gerçekleştirdiğimiz, burada Hakan Adem Bey'e çok teşekkür ediyorum bağlantısından dolayı. Ee, kurumlardan biri. Üniversitelerin normalde eğitim öğretim faaliyeti olarak bakılır üniversitelere ama üniversitelerin bir diğer ana e, vazifesi de şudur: topluma ve endüstriye katkı sağlamaktır. Bugün burada sayın hocalarımın katkısıyla yapmış olduğumuz şey topluma, gençlere katkı sağlamak vazifesi olup biz bunları gönüllü olarak gerçekleştirdik. Bu etkinlikleri de seve seve e, gönüllü olarak birçok hocamız talep edildiği takdirde katılıyor ve katılacak ki bu da Kartal Belediyesi ve Makine Mühendisleri Odası'nın ortak gerçekleştirdiği bu birimde zaten birçok hocamız da danışman olarak da yer alıyor. Buradaki etkinliklere destek olmaya devam edeceğiz. İnşallah çok daha fazla birlikte etkinlik gerçekleştiririz. Ee, bugünkü etkinliği gerçekleştirmesine vesile olan herkese ben çok teşekkür ediyorum. Bu çocukların ışığının inşallah, özellikle ailelere belirtiyorum, hiç sönmeden devam etmesi dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Halil Bey'e. Şimdi ikinci grup öğrencilerini sahneye davet ediyorum. Ee, sizi bırakmıyoruz Halil Bey. Hemen oturdunuz ama şöyle alalım hemen sizi.
Şöyle karşılayıp tebrik edeyim.
Evet, alkışlamaya devam edelim lütfen öğrencilerimizi.
Toplu bir fotoğraf da alsınlar. Alkışlarla uğurluyoruz. Öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Sayın Ezgi Kılıç'ı mikrofona davet ediyorum.
Ee, Kartal Belediyesi'nin değerli yöneticileri, Veli- der ve e, Gedik Üniversitesi'nin değerli gönüllü öğretmenleri, e, geleceğin mühendisleri ve onların aileleri, hepiniz hoş geldiniz. E, biz bundan iki yıl önce e, aslında bugünü çok hayal ettik. Burası daha bir kağıt aşamasındayken, proje aşamasındayken bir gün bugünü göreceğimizi hep umut ettik. Biz Kartal Belediyesi'yle yaptığımız bir görüşmede e, hayallerimizi, umutlarımızı birleştirdik ve hep bugünün gelmesini bekledik iki yıl boyunca ve nihayet o gün geldi. Gerçekten e, bunun bir parçası olmaktan her zaman onur ve gurur duydum. Bugün de ayrıca gerçekten çok duygulandım. Özellikle sertifikalarda ismi görünce e, aşırı derecede duygulandım. Çünkü biliyoruz bilimin ve tekniğin aslında e, ilkokuldan itibaren e, artık eğitim sisteminde yerinin nasıl azaldığını, nasıl geriye gittiğinde, eğitim sistemindeki gericileşmeyi e, ilkokul çağından ortaokul, üniversiteye kadar e, görüyoruz, gözlemliyoruz ve bunun için bir şey yapmak, bir sorumluluk almamız gerektiğinin de bilincindeydik. E, gerçekten bugün on on üç yaş arasındaki e, küçük minik geleceğin mühendisleri gerçekten çok değerli bir e, eğitim aldı. Ben hocalarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü bu eğitim e, birçok üniversitenin laboratuvarlarında dahi şu anda olmayan e, bir eğitim. Umarım hayatınıza yön verecek bir, bir ay geçirmişsinizdir. Bizler de bu altmış kişinin hayatına bir noktada e, dokunabilmişizdir. Ee, en büyük hayalimiz ve umudumuz zaten bu ve bunların da devamını getirmek. Ee, ben inanıyorum ki bu sadece yaz döneminde değil, e, yeni dönem başladığında da bu talepleriniz devam ederse hep birlikte gerçekleştireceğiz diye düşünüyorum. Ömer Hocam'la da e, buraya toplantıya girmeden önce biraz konuştuk. Belki başka çalışmalar da yine bu bölgede yapabiliriz okullarda diye. Ben tekrardan hepinize e, hoş geldiniz diyorum.
Evet, Sayın Ezgi Kılıç'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de üçüncü grup öğrencilerini sahneye davet ediyoruz sertifika takdimi için. Alkışlarla.
Toplu bir fotoğraf. Evet, alkışlarla uğurluyoruz üçüncü grubumuzu. Başarılı, başarılar diliyoruz. Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Kartal Belediye Başkan Yardımcısı Dilek Kars'ı mikrofona davet ediyorum.
Teşekkür ederim. E, kıymetli Gedik Üniversitesi Makine Mühendisleri Odası, e, Veli- der, kıymetli velilerimiz e, ve geleceğimizin bize umut oluşturan sevgili öğrenciler, hepiniz sertifika törenimize hoş geldiniz. Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel'in hepinize çok çok selamları var. Bir programda olduğu için katılamadı. Selam ve sevgilerini iletmemi istedi sizlere. Ee, Gözde az önce sizler için, velilerimiz için ve bizim paydaşlarımız olan Veli- der, Gedik Üniversitesi ve Makine Mühendisleri Odası için alkışları istemişti. Ben de eski bir akademisyen olarak her zaman ışığında yürüdüğüm, belediye başkanı, başkanımız Sayın Gökhan Yüksel'in de ışığında yürüdüğü ve görüyorum ki sizlerin de ışığında yürümeye devam ettiğiniz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk için kocaman bir alkış istiyorum. Bu yaz kampında emeği geçen e, belediye personelleri, başta müdürümüz olmak üzere belediye personelleri arkadaşlarıma, e, Veli-Der'e, e, bize gönderdiği öğretmenlerden ve akademisyenler, ben de eski bir akademisyen, hatta Gedik Üniversitesi'nde de akademisyenlik yapan biri olarak bilimi çok önemsiyorum. E, Veli-Der'e, akademisyenleri gönderdiği için Gedik Üniversitesi'ne ve bu hangarın kuruluşunda çok emeği olan Makine Mühendisleri Odası'na çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de e, bizlerin geleceğimiz olduğu, geleceğimiz olduğunu unutmayın. Yürüdüğünüz bu yolda size başarılar diliyorum. Umarım üniversiteye gittiğiniz zaman da buraya hep birlikte gelirsiniz, ziyaret edersiniz ve sizler sertifika töreninde birer akademisyen olarak, birer bilim insanı olarak sizler sertifika töreninde öğrencilerimize, çocuklarımıza, gençlerimize sertifikalarını verme e, onurunu yaşarsınız. Bu bir onur çünkü. Çok teşekkürler, sağ olun.
Başkan Yardımcımız Dilek Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi dördüncü grup öğrencilerini de davet ediyoruz ama bütün öğrencilerimizi davet ediyoruz sahneye. Ve aynı zamanda bütün Evet, şimdi bütün öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz. Toplu bir fotoğraf için, anı fotoğrafı. Aynı zamanda bütün akademisyenlerimizi, Gedik Üniversitesi akademisyenlerimizi, Veli- der öğretmenlerimizi, çalışma arkadaşlarımızı, bütün konuşmacılarımızı da davet ediyoruz.
Şimdi gençler, şöyle bir şey yapalım mı? Ben üç deyince hangar diye bağıracağız ve sertifikaları şöyle havada şöyle. Şöyle uzun boylu, uzun boylu gençler arkaya alalım. Kısa boylular önde olsun. Bir kısım da buraya da geliyor. Uzun boylular arkaya.
Evet, toplu bir fotoğraf için büyük bir alkışla fotoğraflarımızı çektiriyoruz. Değerli velilerimiz, bizim bu etkinliklerimizi takip etmek için Makine Mühendisleri Odası'nın Instagram sayfasını, Kartal Belediye'mizin Instagram sayfalarını ve web sitelerini lütfen takip edin. Oradan görsellerimize ulaşabilirsiniz. Tekrar size çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bir, iki, üç.